Efendim merhabalar. Reading Analiz'in bir diğer videosuyla karşınızdayım. Bu videoda konumuz şempanzelerin insanlarla olan biraz daha benzerliği, taktiksel yani savaş taktiği açısından benzerliğine bakacağız. Konumuz bu. Ama tabii ki konudan ziyade en önemli olan şey ne bizim için? Yapıları öğrenmek, kelimeleri öğrenmek, cümlelerin mantığını öğrenmek. Dolayısıyla ne diyoruz? Aslında bizim yaptığımız belki de en önemli seri reading analizi. Çünkü İngilizce'de artık işler neredeyse tamamen okuduğunu anlamaya dönmüş durumda. Şimdi bakalım ne diyor bize. Yavaştan bir başlayalım. Şöyle de ben bunu bir boşluğa alayım. Fatih'in yardımıyla. Başlayalım şimdi. Anlaya anlaya, taze taze, yani çok detaylandırmadan aslında ama çok da gerekli şeyleri vererek, özellikle de eş anlamlarını vererek ilerleyeceğiz. Bakalım ne demiş bize. Diyor ki öncelikle İnsan ve şempanzeler, insanlar ve şempanzeler share, paylaşırlar 98.8% of their DNA. Yani DNA'larının %98.8'ini yüzdesi olarak paylaşıyorlarmış. So bu yüzden it is not surprising. Bu şaşırtıcı değildir. Şaşırtıcı olmayan şey ne peki? Onların benzer davranışlar ve özellikleri göstermeleri. Yani display etmeleri. Bu display kelimesi göstermek olarak karşımıza gelen bir kelime. Şöyle yazalım. Göstermek anlamında kullanıyoruz biz bunu. Display kelimesini. Ve bunun eş anlamları çok güzel. Eş anlamları çok işimize yarıyor. Buna show diyebiliyoruz mesela. Bu da aynı şekilde bir eş anlamlısı. Veyahut exhibits diyebiliriz. O da göstermek anlamında. Ve similar traits. Yani benzer özellikler de gösteriyorlarmış. They include. Bunlar içeriyor. Ne içeriyor? Gestürlerle ve böyle yani sesli bir şekilde iletişime geçmeyi, bunların aracılığıyla iletişime geçmeyi ne yapıyorlarmış? İçeriyormuş. Through burada aracılığıyla anlamında. Ve bunlar ne yapıyorlarmış? Aletler kullanıyorlarmış. Aletler kullanılıyormuş. Ne yapmak için? Complete etmek için. Yani tamamlamak için. Neyi tamamlamak? Task, yani görevleri, vazifeleri tamamlamak için aletler kullanıyorlarmış. Şu anda diyor araştırma ortaya çıkartıyor, gösteriyor ki şempanzeler employ, kullanıyorlarmış, employ. Human-like military tactics, yani insan gibi askeri taktikler kullanıyorlarmış. Ne yapmak için? Evaluate etmek için, ölçmek için, yani measure etmek için veyahut gauge etmek için. Ne yapıyorlarmış?
Taktikler kullanıyorlarmış. Ve bunu da ne için kullanıyorlarmış peki? Expand, yani genişletmek için neylerine? Territory, topraklarını genişletmek için kullanıyorlarmış bu taktikleri. Aldık, ilk metnimizi analiz ettik. Hemen ikinci metnimize geçelim buradan. Ne anladık? Şempanzeler var ve bu şempanzeler ne yapıyorlarmış? İnsan gibi taktikler kullanıyorlarmış. Neden? Topraklarını genişletebilmek için. Buna baktığımız zaman ne diyor bize? Burada diyor ki, şunu da şöyle alırsam daha güzel olur. Araştırmalar için bir tane doktor ve bunun takımı, neredeki? Cambridge'deki takımı observe etmişler. Yani gözlemlemişler. Neyi gözlemlemişler peki? Behavior, davranışını gözlemlemişler. İki batılı şempanze grubunun davranışlarını gözlemlemişler. Araştırmacılar GPS kullanmışlar. Ne yapmak için? Takip etmek için. Kimleri? Şempanzeleri 8 ila 12 saat arasında 2013'ten 16 yıllarına kadar. They found that. Şunu buldular. Neyi buldular? İki grupta düzenli olarak patrol, devriye gezmişler. Devriye. Patrol dediğim şey devriye demektir. Devriye gezmek olarak da fiil olarak da kullanımı vardır bunun. The edges of their territories, yani topraklarının kenarlarında, yani sınırlarında gezmişler bunlar. Devriyeye çıkmışlar. İnsanlar gibi onlar da oluşturmuşlar. Bakın form, oluşturmak anlamında süper önemli bir kelime. Oluşturmak. Ne oluşturmuşlar peki? Küçük gruplar ve hani koordine bir şekilde hareket etmişler. Aynı zamanda da daha yüksek bir alan aramışlar. High ground. Mesela Star Wars izlediyseniz bilirsiniz orada. İşte Obi-Wan diyor ya, "I have the high ground", yani alan bende. Hani yüksekte olmak iyidir çünkü aşağıda olmaya göre. Oraya bakmışlar bunlar. Ve bu tepelerin üstündeyken quietly oturmuşlar. Yani sessiz sessiz, sakin sakin oturmuşlar. Ne yapmışlar bir de? Sound'u, yani rakiplerinin seslerini dinlemişler. Sound. Burada da rival var. Foe veyahut enemy de diyebiliriz buna, değil mi? Oradan hatırlıyoruz. Kelime kampından biliyoruz bunu zaten. Rakipleri, düşmanlarının seslerini dinlemişler. Aa bunlar, bu maymunlar. Sonra devamına baktığımız zaman ne diyor bize?
The border yani sınır. Buna biz şey de deriz bu arada border'a. Boundary de diyebiliriz. Bu da o şekilde kullanılabilir. Sınır anlamında. Bu şempanze toplulukları arasındaki sınırdan bahsediyor bize. Is not set in stone. Bu bir yapıdır. Ve bu yapı set in stone dediğimiz şey değiştirilemez demektir. Değiştirilemez. Şimdi değiştirilemez değildir diyor. Yani değişkenlik gösteriyormuş bu sınırlar. Ha, neye göre değişiklik gösteriyor ona biz bakacağız. Their daily presence, onların günlük varlığı önemli olan şeymiş. Is what matters. Önemli olan şeymiş burada. Yani o gün içinde neredeyse toprakları orası aslında bizdeki gibi yani mesela Türkiye sınırı Ermenistan'la falan böyle bir şey yok. Bunun yerine ne var? Yani günlük olarak neredeyse sınırı da orası. Kendine günlük sınırı belirliyorlarmış. Böylece bu yüzden bir düşük risk olduğunda, ne düşük riski? Conflict, çatışma riskinin düşük olduğunda, çatışma. Buna biraz daha dispute da diyebiliriz ama yakın anlamlı, eş anlamlısı değil. Tartışma anlamına gelir çünkü. Dispute, çatışma. Bu çatışmayı yazdım ama çıkmadı galiba. O yüzden şuraya tekrar yazayım. Çatışma. Such as fewer rivals, işte daha az rakip olduğunda gibi. The patrolling chimpanzee, yani bu hani gezen, devreye gezen şempanzeler daha özgüvenli hissetmişler. Ne yapmak için? Girmek için ve take over, devralmak için. Önemli kelime, devralmak için. Neyi? Komşusunun bölgesini devralmak için daha güvenli hissetmişler kendilerini. Buradan da ne anlıyoruz? Şempanzenin belirli bir sınırı yok. Günlük olarak bunlar belirleniyor. Devam edelim. They use high spots. Yüksek alanlar kullanıyorlarmış. Bunlar işte doğru koşulları bulmak için falan. Devamına baktığımız zamansa şurada önemli yapılar görüyoruz. O yüzden bunu bir kere daha alıyorum. Bilim insanları şunu söylüyor ki bu çoğu hayvan climb, tırmanıyormuş. Neye tırmanıyormuş? Daha yüksek alanlara. To keep watch for predators. Yani avcıları, yani hayvan olarak değerlendiren avcılarını görmek için yüksek alanlara çıkıyormuş. Ancak şempanzeler ilk hayvanlarmış. İnsanlardan başka. To, bakın dikkat edin, the first to ile devam ediyor gramatik yapı. Stratejik olarak elevation'ı, yani yükseltmeyi, elevation, yükseltme, elevator var, asansör mesela yukarı. Yükseltme. To assess, değerlendirmek için Bu yükseltmeyi kullanan ilk hayvanmış insanlardan başka. Yani bir tehdit var. Bu tehdidi görmek için yukarı çıkan hayvanların başında insanlar ve şempanzeler geliyormuş. Dolayısıyla bu da böyle bir yapı. Devam edelim. Tactical warfare, yani taktiksel savaştan bahsediyor. Şunu şöyle alırsak. Bu böyle itici bir güç olarak düşünülüyormuş insan evriminde. Evolution. Burada evolution kelimesine dikkat etmek lazım. Evolution kelimesi bir de revolution kelimesi. Bunlara bir dikkat edelim. Bakın arkadaşlar, bunlar Türkçe ile birazcık bağlantı gösteriyor. Evolution dediğim şey evrim demektir. Revolution dediğim şey de devrim demektir. Yani ikisinde de birer harf eklendiğinde aslında aynı kelimeye geliyorlar. Dikkat edin. Evolution, evrim. Evolution'ın başına R ekini getirdiğim zaman bizdeki devrim olmuş oluyor. Bizdeki evrimin başına D harfi getirdiğim zaman da devrim olmuş oluyor. Yani bu da bir ek. Devam edelim. Bu şempanze davranışı gerektiriyormuş. Ne gerektiriyormuş? Karışık, complex, karışık, intricate, complicated. Değil mi? Bunları söyleyebiliriz. Devamına baktığımızda ise burada bilim insanları revealed, açığa çıkartmışlar. Ortaya çıkartmak, açığa çıkartmak gibi. Their findings in the journal, yani bir makalede, bir dergide yayınlamışlar bu bulduklarını. Though they only studied, yani onlar sadece Batı Afrikan şempanzelerin çalışmasına rağmen, burada bir zıtlık bağlacımız var. Takım inanıyormuş ki diğer şempanzeler, bakın burada dikkat edin, other arkasından çoğul ifade kullanılmış. Bu bir kuraldır. Other'dan sonra sadece çoğul isim devam eder. Diğer şempanzeler de muhtemelen, probably, perhaps, maybe, muhtemelen benzer taktikler kullanıyorlarmış. Take control of each other territory. Yani birilerinin topraklarını almak için benzer taktikler kullanıyorlarmış. Yani bu grup sadece Batı Afrikalılara bakarken ama diyor ki muhtemelen bütün gruplar bunu kullanıyor. Dolayısıyla da buradan da metnimizi bitirmiş oluyoruz. Metin bu kadar. Aha, şempanzeler de bunlar zaten. Peki, tamamdır. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.